Biliyorsunuz Kastamonu il merkezinde yapımı yılan hikayesine dönen teleferik projesi vardı. Bununla ilgili bir gelişme oldu. Az sonra detayları burada konuşacağız. Pınarbaşı ilçemizde sevgili Erhan Veren'in de dediği gibi bir saldırı şoku yaşadık. Geride bıraktığımız günlerde detayları konuşacağız. Azdavay ilçemizde neler oluyor? Azdavay Belediyesi ile ilgili yaşanan tartışmaları ele alacağız. Dolmuş ücretleri geçtiğimiz günlere, geçtiğimiz haftaya damgasını vurmuştu. Dolmuş ücretlerinden alınan biliyorsunuz bir 50 kuruşluk komisyon ücreti bedeli vardı. Ve belediye meclis kararı olmadan alınan bir karardı bu. Bununla ilgili dikkatler Belediye Başkanı Galip Vidinlioğlu'na çevrildi. Yarın akşam belediye meclis toplantısında tüm bu gündem başlıkları bu konuyla birlikte ele alınmış olacak ve siyasette de önemli gelişmeler var. Hepsini tek tek ele almaya başlıyoruz. Önceliğimiz az önce de söylediğim gibi Kastamonu il merkezinde yapımı yılan hikayesine dönen ve ne olacağı merakla beklenen teleferik projesiyle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Aslında yeni bir sürecinde önü açılmış oldu. Devam eden bir mahkeme süreci vardı ve bu mahkeme süreci Kastamonu Belediyesi lehine sonuçlandı ve sözleşme feshedilmiş oldu. Ve bu kararla birlikte de yeni bir ihale sürecinin de önü açıldı. Yeni ihale süreci de Kastamonu Belediyesi tarafından başlatılmış oldu. Gelişmemiz bu özetle arkadaşlar. Teleferik projesiyle ilgili sevgili İrfan Savcı'dan başlayalım. Sevgili Erhan Veren'le devam edelim.
<coughs> Evet, teleferik gerçekten de Kastamonu'da herkesin derdi olmaya başlamıştı. Herkesin büyükten küçüğe, yaşlısı, genci, alakası olan olmayan, siyasetle ilgilenen, ilgilenmeyen, hatta Kastamonu'yla çok derdi olmasa bile hem içeride hem dışarıda tüm Kastamonuların diline pelesenk olmuş bir konuydu, gönlüne dert olmuş bir konuydu. Bunun çözüme kavuşması için bir hamle olmuş oldu. Yani ön açıcı bir şey olmuş oldu bu mahkeme kararı. Çok önemliydi. Tabii bundan sonra şimdi ne kadar hızlı ilerleyecek ve yapımı için ne kadar zaman gerekecek bunu bilmiyoruz. Bunu senin de söylediğin gibi yarınki belediye meclisinde muhtemelen aydınlatıcı bir açıklama olacak. Ve hepimiz bunu öğrenmiş olacağız. Umarım bir an evvel biter ve gündemimizden, Kastamonu gündeminden düşmüş olur. Herkesin de böyle, yani bütün herkesin dilinden de böyle bir konu kurtulmuş olur. Çünkü Kastamonu'da atıl vaziyette olan çok fazla yatırım var.
Evet.
Bunlardan birisi de teleferikti. Umarım bir an evvel hallolur.
Evet sevgili Erhan, 2021 yılının Kasım ayıydı. Teleferik projesiyle ilgili mahkeme sürecinin resmen başlatıldığı açıklanmıştı. Bizzat Belediye Başkanı Galip Vidinlioğlu bu gelişmeyi duyurmuştu ve mahkeme süreci de sonuçlandı. Neler söylersin?
Şimdi şöyle, teleferik projesi İrfan Bey'in de söylemiş olduğu gibi Kastamonu gündemini uzunca bir süre meşgul etti.
Ben bu mahkeme kararının artık sonuçlanmasını hani sevinçle karşılıyorum. Neden sevinçle karşılıyorum? Artık bir an önce teleferik konusunun artık ihale mi ediliyor yoksa kaldırılıyor mu?
2015 yılı Kastamonu gündeminde.
Yani ihale mi ediliyor, kaldırılıyor mu? Bir şekilde çözüme kavuşturulup bu konunun Kastamonu gündeminden düşmesi gerekiyor.
Evet.
Yani bizim Kastamonu kamuoyu olarak mesaimizi teleferik yapılacak mı yapılmayacak mı noktasında harcamak yerine başka noktalarda bence bu mesaimizi harcamamız lazım.
Evet. Çok fazla konumuz var zaten.
Şimdi önümüzde iki tane seçim var. Bir tane milletvekili seçimi var, bir tane yerel seçim var önümüzde.
Evet.
Ben bir an önce bu konunun Kastamonu gündeminden çıkıp özellikle bu seçim sürecinin dahi hani teleferik üzerinden hani artık hani yürütülmesi bile yani şu memlekete zarar vereceğini düşünüyorum. Çünkü hani memlekete kazandıracağı hani çok artı katma değer bir olay olduğunu düşünmüyorum. Bir an önce belediye yeniden eğer ihale etmek istiyorsa bunun bir an önce ihale edilip bir an önce tamamlanıp hizmet açılması lazım. Eğer yok hayır biz mahkeme sonuçlandı ama biz bunu yapmak istemiyoruz denildiği zaman da bir an önce bence o kötü görüntülerinden ortadan kaldırılıp Kastamonu kamuoyundan bu konunun tamamen ortadan kaldırılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Tabii izlenim şu yönde, sanki yeni bir ihale sürecinin başlatıldığı ve
Evet.
Yani bir an önce de ihale yapılıp o zaman hani bu Kastamonu
yeniden ihale yapılmış.
Bence de tamamlanmalı.
gündemi her halükarda yani işte ne diyorum, eğer tamamlanmak istiyorsa bir an önce tamamlanmalı.
Evet.
Yani bu artık hani karşılıklı böyle tartışmaları gerektirecek, hani sürekli her
Gündemden düşmeli.
Tabii tabii.
açıklamaların arasında böyle hani konu gündeme getirecek. Yani Kastamonu'nun ben artık hani daha önemli gündemlerin olması gerektiğini düşünüyorum. Yani sadece hani teleferik noktasında bir yere takılıp kalmamamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
O yüzden hani bu mahkeme sürecinde hani bu şu dönemde hani sonuçlanmış olması bence iyi bir gelişme.